Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gördüğünüz gibi Project Lazarus Zombies oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu oyunu ben çok seviyorum. Böyle değişik değişik silahlar alabiliyorsunuz. Zombi öldürdükçe para da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye bekler misiniz bizi? Beni yani. Evet arkadaşlar, geldim. Oyun da başlamış zaten. Heylen silah alalım arkadaşım. Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar, devam edelim biz oyunumuza. Sesler çıkıyor yani bana. Gördüğünüz gibi böyle hızlı shift'e basınca arkadaşlar hızlı koşuyorsunuz. Gördüğünüz gibi elimde SKS mi SSK <laughs> ne diyorum ya? Evet, SKS iyi. Arkadaşlar böyle zombiler geliyor size doğru. Oyunda zombi modu vardı. Onun gibi yapmışlar arkadaşlar oyunu. Yani ben neresine vuruyorsanız orası kırılıyor, bir şey oluyor. Yani arkadaşlar yani bu zombileri haklamanın en iyi yolu kafasına sıkmaktır. Yani gün geçtikçe ve geçtikçe bunlar daha da güçlü oluyor arkadaşlar. Sadece bunlar geliyor, o kadar. Yani bunlar çok güçlü olup birbirimiz yani çok fazla olup da bize gelirlerse öldük yani. Mesela bize 10 kişi mi geliyor? Öldük gittik zaten. Bir de kötü mü silahımız var? Ah, öldük. Patladı şunu. Öldürelim şunları da. Bir kutu var burada. Kaçayım? 950 mi? Arkadaşlar parasını da sağ ol kanka. Hepsini üzerine çekti diyecektim de. Yardım eder misin? Evet arkadaşlar, şimdi buradan sürpriz kutu açacağım. Yani silah kutusu açacağım. Şimdi güzel bir silah gelir inşallah diyeceğim de. Yani ben Glue ne yapayım cidden yani. Half-Life silahı verdi arkadaşlar resmen. Güzel vuruyor, evet güzel vuruyor arkadaşlar. Nükleer bombalar tamam, çok güzel temizlendi her yer. Şu bariyerleri de yerleştirelim. Zombi girmesin diye. Elimdeki silah güçlüymüş. Tek atıyor zombileri. Evet. Arkadaşlar şuna da bir tane ölmedi. Aa. Herhalde vücuduna sıkacağız bu silahı. Arkadaşlar. Çıktı. Evet, önüme çıktı. Arkadaşlar bu oyun çok zevkli. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Ha, V harfine basınca bıçak atıyormuş. Ben yeni öğreniyorum. Bana bunu yaptırmayacaktın.
Arkadaşlar bıçak attığını bilmiyordum ama güzelmiş. Yani bıçak savurduğunu bilmiyordum. Şimdi hemen herkes gelsin. Zombilerin hepsi gelsin yiyorsa. Zombilerin hepsine. Neredeler? Neredeler? Şimdi şuradan bir tane birkaç tane gelemez mi? El bombası yok değil mi oyunda? Aynen. Şimdi burada pusacağım ben. Zombilerin gelmesini bekleyeceğim. Üstten bir alttan. Allah geliyorlar. Oha, bir şarjör şey yaptım. Senin yüzünden. Şunu hemen dolduralım mermisini arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim oyunumuza. Öldürdüm. Allah cezanı, yaşıyormuş. Ödüm patladı. Elim ayağım boşaldı yemin ederim ya. Hemen koşalım. Aa, Raygun almışlar. Demek ki güzel oynuyorlar. Hemen şuraya bir açalım. Hadi güzel Scar mıkar ver ya. Ben Scar seviyorum. AK-47 en sevdiğimiz. Ver ver ver. Ya abi var ya, AK'yi aldım ya. Neyse sağ ol. Sana ark isteği atacağım. Şaka şaka. Belki. Bakın AK ne kadar güçlü. Bakın. İçinden geçiyor AK-47. Sen para para. Bir şarjörde hepsini götürdüm. TKS durmasın elimde, durmasın. AK güzelmiş ha. AK-47. Bir tane kurşunluk işleri var. Bak. Ah, bir kurşun. Niye o kadar fazla harcıyorum ki? Hepsi ölüyor zaten bir vuruşta. Ama bunlar bana 3-5 vuruşta ölüyorum yani. Ölün. Üstüme gelmeyin lan. Üstüme gelmeyin. Şimdi gidelim. 2500 2600 oldu. Şimdi burada kaç istiyordu buna? 5000 mi? Tamam, hemen kasıp geliyorum. Burası normalde kilitli alıyordu. Açıkmış. Niyeyse. Şuralardan gidelim şimdi. Üst katlarda fazla zombi vardır diye düşünüyorum. Onları avlayalım. Kankişimi kurtardım. Şimdi hemen devam edelim şuradan. UMP almaya UMP miydi bu? Neydi? Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz?
Heh, kaldırırlar beni ya. Arkadaşlar videoda sesim gitmiş olabilir bir ara. Özür dilerim. Ne geldi? P90. Şimdi alalım SKS yerine. P AK kalsın çünkü AK. P90'dan bir idare edelim şimdi. Bak keleş tek atıyordum. Yani keleş diyorum AK. Yerine bu da güzel ama. Nereden geliyorlar? Buradan. Bir şarjör boşalttım. AK daha iyi. Tek mermide hepsi gidiyor. Bam. 4 mermide gitti. Niyeyse. Hemen devam edelim diyecektim. Önüme zombi çıktı. Bir tane daha çıktı. Allah. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl. Geliyorlar. Allah bin belanızı vermeye. Çok sağ ol beyler. Tam ölürken nükleer bomba yaptınız. Çok sağ ol. Ölmeden önce yapaydınız. İşlemiyor resmen zombi. Hadi gelin bıçak atacağım tüm zombilere. Nasıl taradım be ya. Oldu. P90'a basacağım çünkü bunun mermisi az kaldı. Tek atıyor, tamam. Arkadaşlar böyle güzelmiş. Bir de 500 bin diyorum, abarttım arkadaşlar. 500 tane mermisi olmuş. Yani toplamda 600 mermisi var elimdeki şey, yani şu anda kullandığım şarjörün. Yavaşladı. Niye? Ha, yoruluyordu değil mi karakter? Evet arkadaşlar devam edelim. Birisine joker çıkmış. Buradan kutu gitmiş herhalde. Hemen devam edelim. Kutu burada. Tamam. Paramız yok. O yüzden şuradan bir P90 ile bir zombi tarayalım. Yani yaşayacağıma eminim. Bayağı yaşayacağım.
Yani bayağı yaşarım yani. 110 damage mi vuruyorum ben? Yok artık. Yani bir zombiye tek atabilirim herhalde şu anda. Bakayım. Yok. 3 atıyor. Hemen bayağı para kasayım ben şu. No. Tara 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 tara. Şimdi öldüreceğim. Halen de aynı şarjörle oynuyor. Double points. Evet evet evet. Gelin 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 gelin. Gelin. Neredesiniz? Gelin, istediğiniz kadar gelin. İstediğiniz kadar gelin. Hepinizi öldüreceğim, görürsünüz. Hepinizi öldüreceğim. Siz. Kaç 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 kaç. Uğraşma burada, uğraşma. Orada kaç milyar zombi vardı, gözümle gördüm. Hepsini indirmişler. Çekil ya. P90 yaptırmak bir de silah özel şey veriyormuş. Güç veriyormuş. Ne? Silahın sesi niye çıkmıyor? Biraz. Ben de bir silahın sesi gitti bir ara ya. Neyse devam edelim. Şu anda elimde diğer silahda AK var. 3 mermide bunlar gidiyor işte ya. Devam edelim. 1,5 şarjörüm kaldı neredeyse. Yani bir sürü şarjör gibi bir şey de. Hemen gidelim. Gidelim. Sen buraya girmeyeceksin, tamam mı? Öleceksin, gideceksin bu yerden. Neredeler? Şimdi bir şunu dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu doldurduktan sonra günde bir 3 video falan geldi diyecektim de paramız 6000 olmuş. Gideceğim şimdi buna şey yapacağım. Boya bastıracağım. F'de. Oğlum sakin. Bu canavar gibi bir şey oldu şu anda. Arkadaşlar bir bitirebilirim. Çok uzun olursa tamam videoyu. Nerede?
Nükleer bomb. Evet arkadaşlar, çok güzel. Oynamayı çok güzel bir oyun ya. Call of Duty oynuyorsun gibi. Baksanıza. Bir ordu çıksa orduyu da bu yıkar silah yani. Bir kişi harcamak kötü yani bence. Ordu gelsin ordu, ordusu gelsin, ordusu gelsin. Biz de bay bay. Arkadaşlar bu kadar olsun. Şu beni öldürsün de. Şimdi arkadaşlar benden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dermişim. Şaka şaka. Hoşça kalın.